Milletinizden destek istiyorsunuz. Bütün motivasyonunuzu şunun üstüne kurmuşsunuz. C H P'yi yeniyoruz ya. Bir seçim C H P'yi yenmişsiniz. Enflasyonu yenememişsiniz. Bir seçim bir daha C H P'yi yenmişsiniz, faizi yenememişsiniz. Bir seçim bir daha C H P'yi yenmişsiniz, muhalefeti yenmişsiniz. İşsizliği yenememişsiniz. Yolsuzluğu yenememişsiniz, yoksulluğu yenememişsiniz. Her seçim C H P'yi yeniyoruz ya diyebilmişsiniz, memleketin sorunlarını yenememişsiniz. C H P'yi yenme maharetiniz memleketi, memleketin sorunlarını çözme maharetine dönüştürememişsiniz. Ben bazen bu kabiliyetlerine ironi yaparak diyorum ki, acaba biz memleketin sorunlarının üstüne C H P mi yazsak yani? Enflasyonun üstüne C H P yazsak mesela yenebilir misiniz? Mesela faizin üstüne, faizin üstüne C H P yazsak mesela yenebilir misiniz? Adaletsizliğin üstüne C H P yazsak, nepotizmin üstüne C H P yazsak, eğitim plansızlığının üstüne C H P yazsak yenebilir misiniz acaba? İktidarda olanların mesuliyeti şudur.